Güzel bir günden hepinize kucak dolusu selamlar, sevgiler kıymetli takipçilerim. Yeniden kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere dışarıdan hazır almaya son verdirecek Vakfıkebir ekmeği lezzetinde kek kalıbında ekmek tarifi hazırlıyorum. Yapımı oldukça kolay ve pratik. Dilerseniz hemen yapılışına geçelim. Hepinize keyifli seyirler. Öncelikle mutfak şefimin içerisine 4 su bardağı unu ekliyorum. Tarifim için kullandığım su bardağımın ölçüsü 250 mililitredir. Ardından yarım paket toz maya ekliyorum. Üzerine 1,5 su bardağı ılık su ekliyorum. Dilerseniz aynı ölçüde süt de kullanabilirsiniz. Hamurumu 1-2 tur karıştırdıktan sonra 1 tatlı kaşığı tuzunu da ekleyip hamurumu yoğurma işlemine devam ediyorum. Mayalı hamurları ne kadar uzun süre yoğurursak o kadar kaliteli ve güzel bir hamur elde etmiş oluruz. Bu yüzden yoğurma süresini uzun tutmaya özen gösterelim. Benim için 4 su bardağı un yeterli oldu ama her un kalitesi ya da cinsine göre farklılık gösterebilir. Bu yüzden kontrollü olmanızı tavsiye ederim. Hafif ele yapışan yumuşak kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi hamurum kıvamını aldı. Tezgahın üzerine alarak katlama işlemi yaptıktan sonra yoğurma kabımın içerisine un serpip hamurumu içerisine alıyorum. Üzerine temiz bir poşet geçirip ardından temiz bir bez örterek 2 saat boyunca mayalanmaya bırakıyorum. Güzel kıvamda bir ekmek yapmak istiyorsanız eğer bu aşamaları kesinlikle atlamamalısınız. Toplam 2 saatin sonunda hamurumu tekrardan tezgahın üzerine alıyorum ve dıştan içe doğru katlayarak 2-3 dakika bu şekilde yoğuruyorum. Hamuru bu şekilde katladığımız vakit ekmeğimizin iç dokusu mükemmel oluyor. Sizlere verdiğim tüm püf noktalara uyarsanız eminim ki sizler de aynı sonucu elde edeceksiniz.
Şimdi yoğurma kabımın içerisine temiz bir örtü serdim. Üzerine hamur yapışmaması için biraz un serpiyorum. Ve hamurumu içerisine yerleştiriyorum. Hamurun üzerine de çok az miktarda un serpiyorum ve hava almayacak şekilde önce bezle ardından poşet geçirerek yarım saat daha dinlenmeye bırakıyorum. Yarım saatin sonunda tekrardan hamurumu tezgahın üzerine alıyorum ve aynı şekilde hamuru katlayarak yoğuruyorum. Daha sonra kek kalıbımın içerisine az miktarda un serpiyorum. Hamurun orta kısmından parmağımla delik açarak dikkatli bir şekilde hamurumu kalıba yerleştiriyorum. Dilerseniz bu işlemi tepsi kullanarak da hazırlayabilirsiniz. Hamurumu kalıba yerleştirdikten sonra tekrardan üzerini bezle kapatarak yarım saat daha dinlenmeye bırakıyorum. Bu işlemler gözünüzü korkutsa da emin olun hiçbir zorluğu yok. Asla maharet istemiyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum.
Yarım saatin sonunda artık ekmeğim pişmek için hazır. Üzerini açtıktan sonra hafif un serpiyorum ve keskin bir bıçakla yuvarlak kesik atıyorum. Daha sonra önceden ısıtılmış 180 derece fırına ekmeğimi pişmeye bırakıyorum. Ben yaklaşık 40 dakika kadar pişirdim ama her fırının pişirme süresi farklı olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanızı tavsiye ederim. 40 dakikanın sonunda ekmeğim nar gibi kızararak pişti. Gördüğünüz gibi çok da güzel kabardı. Hemen kalıptan çıkartarak ilk sıcağının çıkmasını bekleyeceğim. Ardından sizlere içini de göstereceğim. Görüntüsü, kokusu muhteşem. İlk sıcağı çıkan ekmeğimi dilimleyerek hemen iç dokusunu da sizlere göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Bu tarifi denedikten sonra bir daha hazır ekmek almayacağınızdan eminim. Gördüğünüz gibi iç dokusu da muhteşem ve güzelce pişmiş durumda. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmasın. Gönül rahatlığıyla tarifimi deneyebilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen sunum aşamasına geçiyorum. Turşumun tarifini de sizler için açıklamalar kısmına eklemiş olacağım. Oradan bakıp ulaşabilirsiniz. Sizler bu güzel tarifimin son halini izlerken ben de sizlere artık veda etmiş olayım. Bugün de yine çok güzel bir tarifimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Vakit ayırıp videomu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu tarz tariflerimi beğeniyor ve faydalı buluyorsanız eğer bana destek olmak için kanalıma abone olmayı, beni arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Değerli ve kıymetli yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.